şimdi sen kalkıp gidiyorsun. Git. Gözlerin durur mu? Onlar da gidiyorlar. Geçsinler. Oysa ben senin gözlerin size edemem bilirsin. Oysa Allah bilir. Bugün iyi uyanmıştık. Sevgiyi ilk açılışı gözlerimizin sırf onaydı. Bir kuş konmuş parmaklarıma uzun uzun ötmüştü bir sevişmek gelmiş, bir daha gitmemişti. Yoktu dünlerde, evvelsi günlerdeki yoksulluğumuz. Sanki hiç olmamıştı. Oysa kalbim, işte şuracıkta çarpıyordu. Şurada, senin gözlerindeki bakımsız mavi, güzel laflı İstanbullular. Şurada da etin çoğalıyordu dokundukça, lafların, dünyaların. Öyle düzeltici, öyle yerine getireceğiydi sevmek. Ki Karaköy köprüsüne yağmur yağarken bıraksalar gökyüzü kendini ikiye bölecekti. Çünkü iki kişiydik. Oysa bir bardak, bir bardak su yetiyordu saçlarını ıslatmaya. Bir dilim ekmeğin, bir iki zeytinin başına yedi doymamız. Seni bir kere öpsem, ikinin hatırı kalıyordu. İki kere öpeyim desem, üçün boynu bükük. Yüzünün bitip vücudunun başladığı yerde, Memelerin vardı, memelerin kahramandı sonra. Sonrası iyilik, güzellik.